Öncelikle teşekkür ediyorum ee, ve Serkan Bey'i de tebrik ediyorum. Biliyorsun Türk vergi sisteminde beyana dayalılık esastır. Bu ne demek? Mükellefler kazanç ve iratlarını e, mali yılın sonunda belirlenen süre içerisinde beyan ederler. Ve tahakkuk eden vergileri de yine yasalarla belirlenen süre içerisinde yatırırlar. Bu çok güzel bir uygulamadır. Bakınız, beyana dayalılık. Bu ne demek? Biz mükellef o kadar güveniyoruz ki mükellef geliyor diyor ki ey mali idare, ben mali içerisinde şu kadar kazanç elde ettim ve devletin hakkı olan bedel de şu kadar, ben bunu size beyan ediyorum ve sizin belirli süre içerisinde de bunu yatırıyorum. Felsefe bu. Beyana dayalı esas esprisi bu. Bu bağlamdan olarak biz de her mali yıl içerisinde il sıralamasında dereceye giren kardeşlerimize ilan ediyoruz. Belli limit koyuyoruz tabii. Bu ilan geçen itibariyle zaten basında da yer aldı. Ee, Serkan kardeşimiz öncelikle Boğazlıyan'da gelir vergisinde vergi rekortmeni oldu birinci sırada. İlimizde de yirmi üçüncü sırada rekortmen olarak gözüküyor.
Evet.
Ve Türkiye çapında yirmi altı bininci sırada. Yani kendi meslekler içerisinde yirmi altı bininci sıra içerisinde. Biz Serkan Bey'in inşallah gelecek yıllar içerisinde bu daha da yukarıdaki sıralara yerleşeceğini düşünüyoruz. Ve tebrik ediyoruz.
İnşallah. Ben tebrik ederim.
İnşallah kazancını devam ediyoruz kardeşim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Valla mutluyuz yani. <laughs> E, Vergi rekortmeni olmak da güzel bir şey. İnşallah seneye de Yozgat'ta geçmeyi düşünüyoruz. Yani e, Allah nasip ederse.
İnşallah.
Bu kadar, başka bir şey yok yani. Teşekkür ederim. Sağ olasın.